Merhabalar arkadaşlar. Kontrollere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kontrolümüz programlarımızda çokça kullanacağımız radyo buton kontrolü. Radyo buton kontrolü checkbox kontrolüyle çok karıştırılan bir kontrol. Şimdi ikisini de şuraya sürükleyeyim. Şimdi normalde checkbox'ı çalıştıralım. İstediğimiz kadar seçim yapabiliyoruz. Hiç sorun çıkmıyor. Şöyle sileyim. Ama bir tane radyo buton ekleyelim. Hatta 3 tane ekleyelim. Çalıştıralım. Radyo buton 1 seçili geldi varsayılan olarak. 2'yi de seçmek istiyorum. Kabul etmiyor. 1'dekini alıyor, 2'ye getiriyor. 3'ü seçmek istiyorum. 2'yi siliyor, 3'e getiriyor. İşte checkbox'la arasındaki tek fark bu. Mesela şöyle bir işlem yapacağımızı düşünelim. Cinsiyetiniz diye, pardon. Cinsiyetiniz diye bir label koyduk. Yani text'ine cinsiyetiniz yazdık. Mesela iki tane checkbox koyalım. Buna bay, buna da bayan yazalım. Çalıştıralım. Cinsiyetinizde gelen kullanıcı ikisini de seçebilir. Ama bir insan hem bay hem bayan olamayacağı için checkbox'ı bu tür işlemlerimizde kullanmak çok doğru değil. Bu yüzden radyo buton kontrolünü kullanacağız. Geleceğiz. Bay, bayan. Çalıştıracağız. Kullanıcı sadece bir tanesini seçebilecek. İşte bu yüzden radyo buton kontrolü çok kullanılan bir kontrol. Şimdi bunu sileyim. Şunu da delete ile sildim. Bir tek bay kaldı. Şimdi bir özelliklerine göz atalım bunun. Şöyle bayağı bir büyüttüm. Bakıyorum. Arka plan falan bunları geçiyorum. Checked özelliği var. İki kere tıkladım, true yaptım. Gördüğünüz gibi açılışta direkt checked olarak gelecek. Tıklanmış olarak. Ama false yaparsam tıklandığımda benim tıklamamı bekleyecek. Bu false kalsın. Ortaya alalım. Şu yuvarlak seçim kutucuğunun ne tarafta olması gerektiğini söylüyor. Şöyle şey yaparsak gelecektir, evet. Mesela sağ kısmı alabiliyoruz. Yine solda kalsın.
Hatta ortaya alalım şöyle. Ya da gözükmesi açısından şöyle yapalım. Devam edelim. Dark, Enabled, Flat Style özellikleri var. İşte Flat seçelim mesela. Şu şekilde bir görünüşü var. Devam edelim. Pek fazla da bir anlatılacak özelliği yok arkadaşlar. Sadece bu görevi görüyor çünkü. Bunun da olayı checkbox olayıyla aynı. Checked change olayı mesela şöyle yapalım. Bay. Az öncekini keşke silmeseydik. Hemen tekrar ekleyelim. Label cinsiyetiniz diyelim. Bir tane daha ekledim. Bayan dedik. Şuraya koydum. Start dedim. Birisini seçtim. Hiçbir olay olmadı. Çünkü ben içerisine bir şey yazmadım. Diyelim ki bay seçildiği zaman radyo buton 1 checked change olayına girecek. Message box'ta bize şöyle yazsın. Siz bir baysınız. Bayanın olayına da message box. Gördüğünüz gibi MB'ye basıyorum. Tab tab yaptığım anda otomatik olarak Visual Studio benim için yapıyı oluşturuyor. Siz bir bayansınız. Şimdi normalde koşulları bilseydik, döngüleri, for döngüsünü, switch case yapısını, if else yapısını bilseydik daha karmaşık örnekler yapacaktık. Artık diğer ünitelerin videolarını da yapacağız. Şu an sadece kontrolün özelliklerini falan anlatıyoruz. Bir çalıştıralım. Bayan direkt seçili, varsayılan olarak seçili geldiği için bayansınız dedi. Tamam dedik. Bayı seçtim. Siz bir bayansınız dedi. Niye bunu dedi? Çünkü bunun tıklanma özelliği değiştiği için. Tamam dediğim an direkt siz bir baysınız da ekrana gelecek. Evet, bu özelliği de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.